Zenginler, top zenginler çok. Orta çok çok azaldı. Aşağılara indi orta düzey. Fakirler aşağıya doldurdu üçgenin altını. Berbat bir ekonomi içerisindeyiz ve farkında değiliz. 2025'ten endişeliyim. Daha da kötüsü gençlerimiz, işte az önce saydığım 19 yaşındaki katiller, işte yan baktın infazları, kendini atan çocuklar, cinayete meyilli, intihara meyilli bir genç nesil. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kimlere emanet edeceğiz biz bu ülkeyi de gideceğiz? Şimdi <clears throat> bir son dakika haberi verelim. Şaşırmayın, bu akşam yolda, parkta, kırda, evinizin önünde falan yürürken bir bekçi gelip üstünüzü aramak isterse şaşırmayın efendim. Son dakika haberi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden de geçti ayrıca. Bekçiler bugünden itibaren üst araması yapabilecek. Hayda! Şimdi biz bekçiler düdük çalar. Çocukken vardı bizim sitede bir bekçi. Böyle düdük çalardı. Benim çok hoşuma giderdi. Kendimi güvende hissederdim. Bekçi amca, bekçi amca falan diye peşinden dolaşırdık filan gündüz. Şimdi ama üstümü arayacağını <laughs> hiç düşünmezdim ya. Tamam, bekçiler Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'na mensup ama üst arayabilecek eğitim, üst arayabilecek profesyonellik, üst arayabilecek üsluba sahipler mi? Bu çok önemli bir şey. İnsan kendi vücuduna birini dokundurtturup veya kendi şüpheli biriymiş gibi biri üstüne gelip takır tukur seni mıncır mıncır ararsa sen ne dersin orada? Hayırdır abi, bir dur ya, iki ters laf eder, sen de edersin. Ya bunların gerçekten çok iyi bir eğitimden geçmesi lazım. Üst şöyle aranır, şüpheli kişiye şöyle yaklaşılır, insanlarla böyle konuşulur. Polisler geçiyor. Hele polis akademisi mezunları çok iyi bu konuda. Hani böyle alaylı polisleri bilmem de polis akademisinde bu dersler var. Bekçiler bunu becerebilecek mi? Bundan çok emin değilim doğrusu. Ama şaşırmayın. Sen kimse kardeşim benim üstümü arayacaksın filan deyip de başınızda belaya sokmayın. Hayret verici bir şekilde Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'na aslen bağlı olan bekçiler bugünden itibaren üstünüzü arayabilir kardeşim. Meclisten geçti. Ama niye? Niye? Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Demek ki artık devlet de emniyetimizden, devlet de durumumuzdan tedirgin. Yaşanan bunca şiddet bu ülkede olmayacak şeyler. Biz Allah korkusuyla büyüdük. Öyle intihar etmeler, adam öldürmeler bu ülkede olmazdı ve olmayacak şeylerdi. Ama nasıl oluyor? Çatır çatır oluyor artık, değil mi? Şimdi bir yandan da bu ülke haksızlıklar ülkesi. Bak bugün bunu gördüm. Yaşlı bir kadın Konya'da yürüyor. Hiçbir suçu yok. Yürüyor. Ters istikamette giden bir araç bu yaşlı kadına çarpıyor. Ters yönden girmiş bir kere. Buradan ceza yesin, değil mi?
Serbest ama. Kadının 7 kırığı var vücudunda. Yaşlı insanlarda da 7 kırık çok önemli bence. Ve kadına çarpan sürücü serbest. Şimdi böyle de adaletsizlikleri görünce ya ben durup dururken çarparım, kadın fırlar, serbest bırak beni de. Ters yönden gitmemin sizce bir sakıncası yok mu? Normal bir şey mi? Niye serbestim ki ben? Yani Allah korusun, kimseye vermesin. Sokakta yola, ışığa, evet ışık yandı, yeşil geçeyim falan güven yok. Geçen gün şu kavşakta bizim bulunduğumuz yeşil ışık yandı. Eğer sağ tarafa bakmasaydık biz de ölüydük. Adam kırmızı mırmızı dinlemedi. Van diye bastı böyle. Biz daha yeşil yandı diye sağa bakmadan onların medeni insanlar gibi duracağını tahmin ederek geçseydik göbekten yemiştik. Yani bu olacak iş değil. Bakın efendim. Ters yöndeki araca bak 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 bak. Geri geri gidiyor. Kadının 7 tane kırığı var. Adamın şu hareketi cezası. Bak burada vurdu. Herkes koşuyor. Yaşlı kadının 7 kırığı var ama beyefendi serbest. Değil mi? Nasıl bir ülke oldu burası ya? Ya sen o yolda geri geri nasıl yani? Neyse efendim, Allah adalet versin diyoruz. Şu herkesin bir kontrollü serbestliği, bir böyle ölüme ya da ağır yaralamaya sebep veren trafik kazalarındaki adaletsizlikler bir düzene girse keşke. En son <laughs> şimdi en son değil aslında, iki tane çok tatlı şey var. Bir tanesi Vedat Milor'u duydunuz bu hafta değil mi? Vedat Milor İzmir'de bir restorana gidiyor. Mütevazı bir restoran. Kendi kendine yemek yerken fotoğrafı çekiliyor ondan habersiz arkadaşlar. Ve Vedat Milor tepki veriyor. Ben videoyu izlemeden ya bu kalaya bak be, alt tarafı yemek yiyorsun, fotoğrafını çekilse ne oluyor falan yaptım. Fakat Vedat Milor'un üslubu, olaya yaklaşımı, konuyu anlatışı beni o kadar ikna etti ki bence %100 hatta %1000 haklı. Nedenini açıklayacağım, bir izleyelim.
Yemek müthiş. Ama bir daha geleceğimi sanmıyorum. Neden?
Neden efendim?
Çünkü kendimi kullanılmış hissettim.
Yok estağfurullah.
Benim için hayır değilim. Hiç laf, hiç söylemenizi rica edeceğim.
Evet tamam efendim. Buyurun.
Cevap vermenizi rica edeceğim.
Tamam efendim.
Arkamdan konuşabilirsiniz.
Estağfurullah. Öyle bir şey yok.
Ben hayatta hiçbir zaman rızam olmadan benim namıma bir şey yapılmasını istemem, kullanılmış, istismar edilmiş hissederim.
Evet.
Siz burada hayır estağfurullah demeyin, hayır o değil, değilim.
Yok estağfurullah. Siz bizim büyüğümüz.
Bu lafta daha konuştukça daha fazla bence medeniyetten uzaklaşıyorsunuz. Hiç estağfurullah demeyin.
Tamam.
Şimdi hem burada arkamda durup fotoğraf çektiniz, hem de oradan arkadaş genç kız çekti.
Evet.
Ben bunlara rıza göstermedim. Ben burada yemek yerken fotoğraf çekmek, yani şey yapmak, benim özelime karışmak oluyor. Beni gerçekten bu rencide etti. Çünkü ben kendimi sustalım maymun değilim burada oynayan.
Yok, estağfurullah.
Tamam, hayır, estağfurullah demeyeyim. Başka gurmeler gibi de değilim. <laughs> Ben gelirim, rahatsız ederim, istemem. İşte bu yüzden izleyiciler bilse benim için zevk değil fazla. Ve o yüzden giderek artık belki tamamen keseceğim alakamı Türkiye ile. Bu davranışlar beni mutsuz ediyor, zevk alamıyorum ve strese giriyorum. Bu o yüzden tam bunun zevkini çıkaramadım. Ama çok teşekkür ediyorum.
Abi işte popüler olmak da öyle bir şey.
Gene de yemeğiniz güzel.
Sizin gibi popüler insanı da evet, popüler olunca da ister insanlar bir şeyler çekmek istiyor.
Evet ama hayır, rızam olmadan olmayacak. Rızam olmadan olmayacak. Hayır, hayır, rıza olmadan olmayacak. Tamam da çekmek.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu şey gibi hani rızası olmadan bir kadının bacaklarını çekip belki çok güzeldir koymak gibi.
Evet.
Yani rızam olsun, beni güler yüzle her şeyi veririm her elimde ama rızam olacak. Yine de çok teşekkür ediyorum. Yemek gerçekten harika oldu.
Afiyetler olsun efendim.
Tavsiye ediyorum. Demek buraya ünlü olmayanlar gelebilir.
Başımız. Evet.
Ama benim için bu dediğim ciddi bir sorun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
O kadar haklı ki. Bizler şöyle yapıyoruz. Ay ukalaya bak be, kendini ünlü sanıyor. Oraya gitmiş de adam bir resmini çekmiş, sen olmuş. Hayır öyle değil. Sen kendini düşün. Kimle yemek yiyorsun? Nasıl yemek yiyorsun? Dişini mi karıştırıyorsun? Burnunu mu karıştırıyorsun? Nasıl oturdun kalktın? Yani biri seni sen istemeden şak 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 gizlice çekiyor. Kardeşim madem Vedat Milor ünlü bir insan, popüler bir insan, senin restorana kadar da gelmiş. Gidersin, merhabalar efendim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir fotoğraf almam mümkün mü dersin? Adam diyor ki zaten sor, canımı ye. İstediğin kadar poz poz çek. Bir de insan özeline girmek illa ünlüsün diye hani bu serbest olacak demek değil. Ünlüler evet eleştiriye açık olmalı. Zaten ünlü olduğu için bu eleştiriyi yapıyoruz. Ünlüler özel hayatlarını evet diğerlerinden daha çok göz önüne serdiklerinde ya sen de işte toplumdan aldıklarının bedelini öde öyle deniyor. Ona da okeyiz. Bunu mahkemede diyor. Ama burada insan yemek yerken kapalı bir mekanda özelinde bu fotoğrafları gidip ya beyefendiciğim bir fotoğraf çeksek ayağınıza sağlık dediği an verebilecek adama giz şak şak giz. Hem oradaki kız çekmiş hem arkadan adam çekmiş.